Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine gayet cikis, gayet cool bir hesapla birlikteyiz arkadaşlar satılık olarak. Öncelikle şunu söyleyeyim, biliyorsunuz hesap alımı ve satımı için e, yardımcı oluyoruz. Yine güzel bir platformumuz var. Lakin arkadaşlar hesap satmak istiyorsanız, hesap satmak istiyorsanız bazı şartlarım var. Nasıl şartlarım var? Ya sizi tanımış olmam lazım. Gerçek hayattan tanım, tanısam daha iyi olur. Gerçek hayattan tabii tanımak biraz zor olur. Bu durumda ne yapmak lazım arkadaşlar? Ee, sizinle ticaret yapmış olmam lazım. İşte bana bölüm geçirtmişsinizdir ve geçirtken memnun, iki tarafta memnun kalmıştır. Tabii özellikle <laughs> benim memnun kalmam biraz daha önemli arkadaşlar. Ne bileyim ticaretinde bir sıkıntı olmamıştır. Birkaç kere yapmışızdır falan böyle. Bunlar benim için güzel kriterler. Veyahut da işte benim bazı değer verdiğim ve güvendiğim insanlar var. Onlar eğer kefil olursa bir sıkıntı yok. Bu şekilde hesabınızı satışa koyabilirim arkadaşlar. Onun dışında yardımcı olmuyorum. Yani bu konuda çok fazla mesaj geliyor ama e, kriterleri tekrar tekrar belirtmekte fayda var. Olamıyorum çünkü belki dünyanın en güvenilir insanları sanırsınızdır ama yani <laughs> forumlara baktığınızda dolandırıcılar cirit atıyor abi. Dolandırıcının hiçbiri de ben güvenilir değilim demiyor ki. Herkes gayet cikiz cikiz konuşuyor. Konuşmaya gelince herkes king ama mevzuata gelince zero. O yüzden arkadaşlar sıkıntı oluyor. Yani güvenilir olması lazım. Çünkü ben hesabı sattığım kişiye otomatik olarak yüzde yüz güvenilir, yani güven veriyorum. Ufacık bir sıkıntı sizi değil bana gelecek. Zararını ben tanzim edeceğim. O yüzden arkadaşlar hesap satımında böyle birazcık evet ayrıntılı işler yapıyoruz. Varsa eğer böyle elinize satılık hesap bana ulaşabilirsiniz. Bakın yukarıda Line var. İşte yan tarafta Instagram var. Yine yukarı tarafta. Buralardan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar satılık hesabımıza. Hesabımız gayet güzel. Denge hesaplar içerisinde e, nadide hesaplardan bir tanesi diyelim. E, şöyle baktığımızda hesap tat kırıcı arkadaşlar. elli üç level. elli üç level. Kanama zehri kapalı arkadaşlar. Toplam hesapla baktığımızda beş yüz elli dokuz tane hero var. yirmi dört tanesi altı yıldız. Yalnız altı yıldızlar çok çok şanslı. Apocalypse altı yıldız R üç ve kopyalı arkadaşlar. Archangel altı yıldız R üç kopyalı. Quicksilver altı yıldız R üç kopyasız ve Galan altı yıldız R üç kopyasız. Bu dördü arkadaşlar altı yıldız R üç. Yani böyle bir tat kırıcı hesapta, bu seviyelerde bir hesapta e, bu hero'ların olması çok çok özel bir şey ki yanında Falcon, Kaptan Marvel, ondan sonra yine Prestige için Gümüş Sörfçü, Gore, Diablo, Ultron, savaş alanları için Ebony ve Man-Thing arkadaşlar ve Anonymous da mevcut. İçinde gayet güzel ve e, geliştirilmeye de çok çok müsait bir hesap.
Şu altı yıldız işte abi Galan ve Quicksilver ya. Çok iyiler. Yani yakın zamanda her ikisinde bir gameplay videosunu atacağım zaten kanala arkadaşlar. Yine burada yani yirmi dört tane de şöyle baktığımda altı, e, şu yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on tane hesap, şey, hero var. yirmi dörtte on çok büyük oran. Yani <laughs> neredeyse yüzde elliye yakın çok güzel bir istatistiği var arkadaşlar. Hesabın hero'ları oldukça güzel. Ondan sonracıma hesapta arkadaşlar altı bin üç yüz otuz dört kredi var. Şuradan baktığınız zaman göreceksiniz. Yani iki tane Odin'lik kredisi de mevcut. beş yıldızlara baktığımızda yetmiş bir tane beş yıldız var. Egon, Nick Fury, Hercule, Warlock, Alev Adam, Hyperion, ondan sonra Hitmonkey var. Kızıl Hulk, Heimdall biliyorsunuz buralar çok değerli oldu. Clairvoyant, Peni Parker, Wasp, Ghost'u gelirse iyi olur tabi. Onun dışında Köstebekman, Köstebekman, Taşman, mister Fantastic'in dövüş öncesi yetenekleri önemli. Rintrah'ın kendisi önemli. Diyorum arkadaşlar beş yıldızlarda gayet çikiz. Bu arada şöhretleri de dokuz bin altı yüz biliyorsunuz şöhret mağazası yenilenecek ve hesap taht kırıcı. Taht kırıcılar Relic ve Alfa üç ve T altı alabilecek pozisyonlar arkadaşlar. Yani direkt R dördünüzü de büyük ihtimalle ay sonuna kadar atarsınız diye tahmin ediyorum. Gerekli verimi sağlarsınız. Bu arada stoklarına baktığımızda bir tane T altısı var. dört tane T beşi var. Olmaz. T dört alfa birleri falan geçiyorum artık. Onlar çok şey değil. Ee, yine Alfa üçü de bir tane var. Alfa ikisi de on üç tane varmış. S beş durumuna bakalım. S beş durumu nasılmış? Bir tane beceri S beşi var. Diğerleri de kimisi yarım, kimisi çeyrek arkadaşlar. Zaten bu saatten sonra özellikle önümüzdeki perşembe günü şöhret mağazası yenilendikten sonra çok çok daha fazla akabileceksiniz. Dediğim gibi dokuz bin altı yüzde şöhret var. Ee, altı bin üç yüzde kredisi var. Allah bereket versin. Başka neye bakabiliriz? Sahnelere bakalım. Sahneler sekiz bire kadar tek turu atılmış. Yani hesabı aldığınızda siz de operasyon yapmaya ve yardırmaya devam edeceksiniz. Şöyle baktığımda mesela üçüncü sahne bile yüzlenmemiş arkadaşlar. üçüncü sahneyi yüzlediğinizde ki kolay yüzlersiniz. Hem güzel bir kredi gelecektir size şuradan. Oba iki yüz elli kredisi burada var. Burası yüzlenmiş. Burayı da yüzlediğinizde yine bir yüz yirmi beş kredi artı içinden de bolca kredi. Yani yedi bine yakın krediye çıkartabileceksiniz. Yine dördüncü sahnesi falan da var. Dördüncü sahneyi ustalık için ileride yüzlersiniz. Tavsiyem odur. Ondan sonracığım arkadaşlar aylık maceralara bakalım. Aylık macera, aylık maceralara hiç el sürülmemiş arkadaşlar. Yine bunları da doldurarak oldukça güzel işler çıkartabilirsiniz. Hesabı daha da yukarı çıkartabilirsiniz. Sanıyorum ilave maceralar da oynanmamış. Şöyle bakayım. Kıdemli bölümü açık arkadaşlar. En büyük ödül. Yine yedi yıldızların geldiği bölüm. Buranın ödülleri de gayet çikiz. Şöyle baktığımızda yüzleme ödüllerinde yine relikler, andaçlar, S beşler falan da gelecek arkadaşlar. altı yıldız taşı falan filan falan filan.
Buraya hiç dokunulmamış. Buranın da ödüllerin içinden geçersiniz. Allah bereket versin diyelim. Ondan sonracıma bakın burada yapılmamış görevler var. Yorucu yazlara girilmemiş. Yorucu yazları oynarsınız. Savaş alanında oynarsınız azıcık ucundan. Ondan sonracıma Karina görevlerine el değmemiş. Sırf şurada otuz yedi bin beş yüz parça altı yıldız var ki bunlar kolay görevler, rahatça yapabilirsiniz. Varyantlara bakalım. Varyantlar tertemiz arkadaşlar. En azından bir tek tur atıp altınları toplayabilirsiniz. Yine beş yıldız parçalarınızı da toplayabilirsiniz. Bakayım bunlar nasıl? Nasılmış? Aynen tertemiz. Gireceksin buraya. İçinden geçeceksin. Gayet de cikiz. Tamamdır. Tertemiz. Hiç el değmemiş. Ondan sonracıma. Başka ne? Tabii istilaları var. İstilalarını artık oynarsınız. Ondan sonracıma. E, tertemiz hesap. Aklıma başka ya başka ne gösterebilirim? Ne bakabiliriz? Kristallere baktığımızda çok fazla bir kristal parçası yok. Hepsi açılmış. Burası var. Ondan sonra burada bazı işte günlük taht kırıcı kristalleri, eski koleksiyon ve şövalye ve işte tescillilerin de parçaları mevcut arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şurasına bakalım. Sadakat yüz otuz üç bin, altın iki yüz yetmiş bir bin, kredi dediğim gibi altı bin üç yüz, şö-, şöhret dokuz bin altı yüz. Yani önümüzdeki haftadan itibaren bu şöhretler size direkt Alfa üç T altı getirecek pozisyona gelecek iki hafta içerisinde. Stok durumuna baktığımızda yedeklerde bir tane Tekno S dört var. bin altı yüz elli üç tane I S O'su var acılar. Artık küçük büyük karışıktır herhalde. Bıdı bıdı. Hala diriltmelere ve bilmem nelere de yedeklere falan taşmış durumda. Çok güzel. Dediğim gibi yani kendi örnekleri, misalleri içerisinde yani bestlerden bir tanesidir. Alacak arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Peki nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bir kere daha hatırlatayım. Sonuçta bu bir ticaret arkadaşlar. Yani hesabı ben beğendim. İşte I B A N gönder, ödemeyi yapayım diyen ilk kişi hesabı satın alır. Daha önceki hesaplarda olduğu gibi arkadaşlar. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Kafanıza takılan bir şey varsa isterseniz Line'dan, isterseniz de Instagram'dan sorabilirsiniz. yüzde beş yüz bin arkadaşlar güvenli bir hesap. Diğer hesaplarda olduğu gibi. Bugüne kadar sattığım hiçbir hesapta sıkıntı olmadı. Ki farz edelim ki bir sıkıntı olsun, anında zararı fazlasıyla bile tanzim edeceğiz arkadaşlar. Böyle bir garanti veriyoruz. O yüzden hesap alırken veyahut da hesap satımına aracı olurken hesabı alan kişi için bir problem. Adam zaten parasını veriyor. O oynamak için hesap alıyor. Neyi dolandıracak? Ama e, hesap satan kişiler tabii ki forumlarda gördüğünüz gibi deli gibi dolandırıyorlar. E, bunun da bir şekilde önlemini almaya çalışıyoruz. Henüz çok şükür öyle bir taklaya gelmedik. Ama bir gün gelirsek de çok da bir problem değil. Ne olacak yani, ahirette hesaplaşırız deriz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Kafanıza takılan bir şey varsa arkadaşlar Line veya Instagram'dan yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.